Merhaba arkadaşlar, bugün evet sonunda yeni bir Minecraft ve 5 ay sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün çok güzel bir mod sizlere tanıtacağım. Hatta iki tane mod sizlere tanıtacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Gerçekten çok güzel bir mod. Evet arkadaşlar, o zaman hemen modumuza başlayalım. Modumuz arkadaşlar Poppy Playtime modu. Görmüş olduğunuz üzere. Hatta hemen şuradan Huggy Wuggy'mizi alalım. Bir tek Huggy Wuggy var arkadaşlar. Onun dışında Mommy Long Legs falan yok. Ama bu da yetiyor bence. Çünkü animasyonlar falan çok güzel. Onu baştan söyleyeyim. Zaten sizlere göstereceğim. Şimdi arkadaşlar o zaman hemen Huggy Wuggy'miz görmüş olduğunuz üzere şu an elimde. Ve o zaman Huggy Wuggy'yi koydum abi. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar Huggy Wuggy'miz bu şekilde duruyor. Elleri falan sallanıyor. Vurunca şöyle sesler falan çıkartıyor arkadaşlar. Hareket de ediyor tabii ki de, istediği yere böyle gidebiliyor falan. Ben köylü koyacağım. Köylülere saldırıyor arkadaşlar. Bakın. Bak bak. Bakın arkadaşlar. Dişi açıldı görmüş olduğunuz üzere. Ve evet, bu şekilde öldürebiliyor arkadaşlar. Çok güzel bir animasyonu var. Bu arada arkadaşlar modun linkini unutmazsam aşağıya koyarım. Yani göstereceğim. Modun linkini aşağıya unutmazsam koyarım dediğim gibi arkadaşlar. Unutursam artık canım sağ olsun. Neyse, konuşamıyorum, konuşmayı unuttum ya. Neyse. Evet, yine bir köylüyü gördü. Bu arada 40 metreden görebiliyor. Çok güzel bir şey. Gözleri falan hareket ediyor. Bu şekilde. Bu arada open butonuna basarsanız evet, siz jumpscare yiyorsunuz. Onun için open butonuna basmayın. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz şu an ben bir Huggy Wuggy oldum. Yani şu an bu Huggy Wuggy'yi ben yönetiyorum. Görmüş olduğunuz üzere zıplıyorum falan. Görmüş olduğunuz üzere. Görmüş olduğunuz bu arada Huggy Wuggy koşabiliyor şu şekilde. Koşma animasyonu var ama şu an koşmuyor. Şimdi bakın şimdi abi. Bakın. Bakın. Evet bakın şimdi arkadaşlar. Şuradan geliyorum bakın. Abi şu tipe bakın. Bu şekilde iki blokluk alanlardan geçebiliyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde duruyor böyle.
Görmüş olduğunuz üzere. Tabii 3 blokluk alanlardan da bu şekilde geçebiliyor. Onun da animasyonu var bu şekilde. Duruyor falan. Bu şekilde. Burada zaten arkadaşlar bu şekilde durabiliyor. Geçebiliyor yani. Evet, bu şekilde. Bir de arkadaşlar şöyle sürme animasyonu bu şekilde. Bak bak. Elini falan açıyor arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşınızı trollemek istiyorsanız trolleyebilirsiniz bu mod sayesinde. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de arkadaşlar buna şöyle bir bakalım nasıl gidiyor diye. Bakın. Bakın tipe bak. Nasıl da geliyor ya. Şuraya köylü koyalım. Anam. Dur dur. Hemen köylü şu şekilde indirdik görmüş olduğunuz üzere. Köylüler koyalım şuraya iki tane. Şu şekilde vurabiliyor bu arada bu. Yani sadece yemiyor. Yumruk da atabiliyor. Bakın. Ha, yumruk atıyor şu an. O niye kastı anlamadım. Evet, öldür. Öldürdü. Şurada bir tane daha köylü var. Bu şekilde yumruk falan atıyor. Bakın şimdi. Artık ye ya şunu, hep vuruyor falan. Vurması çok kötü bu arada bence. Ama maalesef. Aha. Mesela şu an 7 arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Tabii arkadaşlar çok farklı animasyonları falan da var. Onları da göstereceğim. Evet arkadaşlar, tabii ki de sadece bununla kalmıyor. Huggy Wuggy'nin düşme animasyonu da var. Hemen gösterelim. Şöyle. Bakın. Anam olmadı. Evet arkadaşlar biraz küçük sıkıntılar oldu ama niye böyle oldu anlamadım. Ama küçük sıkıntılar. Niye böyle oldu bu ya? O zaman kıralım arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın düşme animasyonu bu şekilde. Düşünce yere düşüyor ve tekrardan kalkıyor görmüş olduğunuz üzere. Bu şekilde kalkabiliyor yani. Evet arkadaşlar. Şu an bir adet Huggy Wuggy var orada. Görmüş olduğunuz üzere. Anam. Müzik başladı, bir dakika korktum. Siz müziği duyuyorsunuz mu ya? İnşallah müziği duyuyorsunuzdur. Ama Huggy Wuggy beni kovalamıyor. Huggy Wuggy. Konuşamıyorum ya. Kızım beni niye kovalamıyor bu? Müzik var ama beni kovalamıyor, anlamadım. Buradayım. Kovalasana beni. Hey. Aa, dişi açılmış lan. Beni kovalamıyor bu. Hey, buradayım. Beni görebiliyor musun? Bence göremiyor ama. O zaman bir tane daha şuraya Huggy Wuggy koyalım.
Allah. Kaç. Aa, tipe bak. Dişe bak arkadaşlar. Dişine bakın. Dişi açılmış hayvan gibi. Tipe bak. Bunlar bana niye saldırmıyor? Vuramıyorum. Aa, vuramıyorum. Niye vuramıyorum? Gel. Al sana. Vuramıyorum ya. Kafasına şöyle. Yok. Aa, vuramıyorum ya. Bunlar saldırmıyor. Şöyle arkasından. Aha, bana geliyor. Aa, ikisi de beni takip ediyor lan. Beni kovalıyorlar şu an. Ama çok yavaşlar arkadaşlar. Aşırı yavaşlar gerçekten. Görmüş olduğunuz üzere. Şuraya gireceğim. Bakın şimdi. Aa, nasıl da geliyor. Allah. Oy manyak. Ben kaçar. Onlardan şu an <laughs> yürüye yürüye kaçıyorum. Çok yavaşlar. Çok yavaş olmaları gerçekten sıkıntı. Ama hani bilmiyorum, güzel. Baksanıza. İkisi de şu an hareket yapa yapa geliyorlar. Dişleri açık. O zaman üzerlerine koşayım mı, ne yapayım? Biraz daha şuradan, anam. Yine müzik bir anda geldi, korktum ya. Şuradan bir gelsinler. İkisi. Arkamdan geliyormuş. Bir dakika. Nerede bunlar? Aa, ikisi de burada sıkışmış. Gelsenize. Hey. Merhaba anam anam, dur sakin olun. Nasıl da geliyorlar ya. O zaman. Ve. Aa, ne yaptı? Aa, yumruk atıyor. Yumruk atıyorlar. Siz kimsiniz lan? Gidin lan. Siz kimsiniz? Abi adamların içinden geçiyorum, öldüremiyor. Evet arkadaşlar. O zaman ilk modumuz bu şekildeydi. İkinci moda. Evet arkadaşlar, bu sefer ikinci moddayız. Evet arkadaşlar, zaten şimdiki modumuzu anlamışsınızdır. Görmüş olduğunuz üzere yürüme animasyonundan, zıplama animasyonundan, koşma animasyonundan anlamışsınızdır. Görmüş olduğunuz üzere.
Artık bu mod sayesinde gerçek hayattaki gibi yürüyebileceksiniz. Yani normal Minecraft'ın animasyonlarıyla değil de daha da gerçekçi bir şekilde hareket edebileceksiniz arkadaşlar. Bu da tabii ki de Minecraft'ı daha da güzel bir hale getiriyor görmüş olduğunuz üzere. Bu şekilde arkadaşlar çok güzel oluyor. Hemen arkadaşlar sizlere şu şekilde göstereyim. Zaten ilk olarak yürüme animasyonumuz var. Sonrasında koşu animasyonumuz var. Koşarken zıplama animasyonu veya yürürken zıplama animasyonu zaten fark etmiyor. Eğilme animasyonumuz görmüş olduğunuz üzere çok güzel. Yumruk atma animasyonumuz da var görmüş olduğunuz üzere. Ama şöyle hareket ederken basarsanız normal Minecraft'ın tekstürü gibi vurmuş oluyorsunuz. Ama sabit bir şekilde yerde dururken basarsanız da gerçekçi yumruk atmış oluyorsunuz. Bu şekilde görmüş olduğunuz üzere şu şekilde gerçekçi bu şekilde vurma animasyonu var. Sonrasında şu şekilde ok atma animasyonunuz var görmüş olduğunuz üzere şu şekilde. Bakın şu şekilde hazırlayıp şöyle atabiliyorsunuz, çok güzel. Sonrasında şu şekilde odun kırma, bu şekilde demir falan kırma, işte elmas kırma falan. Ya bunlar bu şekilde arkadaşlar. Bunları bir şey yapmamış adamlar. Bu şekilde yapmış, sade. Bu şekilde bence yine güzel arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar şu şekilde kalkanımız var. Şu şekilde bunu tutabiliyorsunuz. Hatta hemen sizlere şu şekilde göstereyim, bakın. Şu şekilde. Çok gerçekçi bir şekilde tutabiliyorsunuz. Çok güzel gözüküyor. Elinize kılıç alınca daha da güzel gözüküyor. Görmüş olduğunuz üzere. Evet, görmüş olduğunuz üzere bu şekilde daha da güzel oluyor tabii ki de. Şu şekilde abi. Kalkan tutmak falan çok güzel. Sonrasında yemek yeme animasyonunuz daha da güzel oluyor. Yani bakın. Yani karakter elindeki şeyi bildiğiniz ağzına götürüyor. Baksanıza. Bildiğiniz ağzına götürüyor yani, öyle sade bir yeme şekli yok. Daha animasyonlu bir hali var. Çok güzel bu da tabii ki de. Ve tabii ki de arkadaşlar böyle daha da güzel oldu. Görmüş olduğunuz üzere böyle tam böyle savaşçı. Sanki öyle her şeyi yenebilecek gibi bir şey oldum. <laughs> Görmüş olduğunuz üzere. Bu şekilde bir tipim oldu. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim, artık oyununuzda iki farklı yüksekten düşme animasyonu var arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Bakın şimdi. Normal şu an yüksekteyim görmüş olduğunuz üzere. Game Mode 1'deyken aşağı atlarsanız şöyle bir animasyon var arkadaşlar. Bakın.
Düştüğüm zaman görmüş olduğunuz üzere güzel bir şekilde düşüyorum yani. Havalı bir şekilde düşüyorum. Hatta bir daha bakalım arkadaşlar. Atlayalım, bakın daha da havalı bir şekilde aşağı düşüyorum. Görmüş olduğunuz üzere aşağı düştüğüm an böyle elimi yere falan koyuyorum. Böyle çok havalı düşüyorum arkadaşlar. Klasik normal bir şekilde yani. Peki arkadaşlar, Game Mode 0'dayken atlarsanız ise bakın atladım ve niye olmadı? Niye olmadı lan? Anlamadım ama olmadı. Bir dakika, kendimi çok yükseğe atacağım. Şöyle komutlarla tabii ki. Evet, şimdi olacağını düşünüyorum. Ne oldu lan? Ne alaka abi? <laughs> Neyse arkadaşlar, ben bunu gösteremedim ama siz bakarsınız şeyde. Modu indirip bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani dediğim gibi unutmazsam modun linkini koyarım. Bu arada arkadaşlar şöyle robot görmüş olduğunuz üzere sizlere abone ol, like at diyor. Robotun dediği gibi arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup videolarıma da like atmayı lütfen unutmayın. Yani biliyorum güzel videolar atamıyorum ama elimden ne geliyorsa onu yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yüzme animasyonumuz var. Şu şekilde. Görmüş olduğunuz üzere çok güzel bir yüzme animasyonu var. Küçük şöyle. Bir de zaten Minecraft'ın kendisinde olan şöyle yüzme animasyonu var. Ama bir de oyun yapımcıları onun yanında şöyle güzel bir yüzme animasyonu koymuşlar. O da bu arada o yüzme animasyonu hemen gelmiyor. Biraz böyle suda ilerlemeniz lazım. Görmüş olduğunuz üzere böyle bir animasyon. Uçarken şöyle bir animasyonumuz var. Görmüş olduğunuz üzere. Sonrasında ilerlerken şu şekilde bir animasyon ve ileri çok hızlı bir şekilde giderken ise şöyle bir animasyon geliyor ve çok güzel gerçekten. Şu şekilde. Sanki bir Superman gibi uçabiliyorsunuz. Bir de sağa ve sola ilerlerken şöyle ilerleyebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere yana kayıyor böyle kafa, vücut falan. Ama benim en sevdiğim uçma stili dediğim gibi şu şekilde. Superman gibi uçmak şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen şöyle uçarak ya da koşarak gelmek istiyorum. Bakın. Şöyle zıp koşa koşa.
Bu şekilde geldim. Neyse arkadaşlar. Bir bakacağım başka böyle unuttuğum bir şey var mı diye. Bu modda. Bir şey unuttuk. Bir dakika. Envanterden alalım onu da. Elytra. Evet. Elytra'yı burada hiç test etmedim ama herhalde onda da böyle güzel bir animasyon vardır diye düşünüyorum. Ha, yokmuş. Aynen yokmuş arkadaşlar. <laughs> Onu öğrenmiş olduk şimdi. Yokmuş. Maalesef yokmuş abi. Normal Minecraft'ın kendi şeyi var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir var. Şöyle yağmurdayken arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere karakterimiz ıslanıyor ve suları görmüş olduğunuz üzere arada itiyor böyle ıslandığı için. Bakın görmüş olduğunuz üzere itiyor falan suları. Sirkeliyor yani. Bu şekilde arkadaşlar, bir de yağmurda böyle güzel bir animasyon var. Güzel olmuş mu? Olmuş arkadaşlar bence. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Sonrasında bu şekilde. Hoba boom. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna gelelim. Lütfen aşağıdan kanalıma abone olup videolarıma da like atmayı kesinlikle unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, unutmazsam bu videoların linkini açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Şöyle ben videoyu bitirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar için dediğim gibi aşağıdan kanalıma abone olup videolarıma da like atmayı kesinlikle unutmayın. O zaman haydi görüşürüz. Bye bye. Whee!